Tekrar dönelim manşetlere. Kasımpaşa Trabzonspor karşılaşmasının maç sonuna da bakmışken hem bordo maviller hem de siyah beyazlara bakacağız. Fanatikle başlıyoruz. Solskjaer tarih yazdı. Kadıköy'de derbi zaferinin mimarı Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'ta tarih yazdı. Norveçli çalıştırıcı Beşiktaş tarihinde Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'a rakip olduğu ilk Süper Lig maçlarının tamamını kazanan ilk teknik direktör oldu. 5 derbide 4 zafer elde etti. Trabzonspor'a deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı, hatırlarsınız. Devam edelim sayfada. Gedson Fernandes'in kariyer sezonu. Fenerbahçe derbisinde Kartal'a zaferi getiren isim olan Fernandes, siyah beyazlı formayla kariyer sezonunda daha önce Benfica ve Tottenham formaları giyen Portekizli Beşiktaş formasıyla attığı 11 golle altın çağını yaşıyor. Derbi mücadelesi ayrıca Avrupa basınında da geniş yer buldu. Siyah beyazların Fenerbahçe zaferi Avrupa'da da konuşuldu. CNN Portekiz derbi ile ilgili Gedson'un golü Mourinho'yu şampiyonluktan etti. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si için şampiyonluk artık bir hayal cümlesi kullanıldı. Foto maçtayız. Aklı Kupa'da Trabzonspor Kasımpaşa ile puanları paylaştı. Batagov'un kendi kalesine attığı bir gol var. Sonrasında Danilo Sikan da bir gol kaydetti. İlk yarının özeti sıfır istatistik. İsabetli şutu, korneri, offside, faulü olmayan Trabzonspor 10 büyük ligdeki ilk takım oldu. Fırtına Kasımpaşa maçının ilk 45 dakikasında yokları oynadı. Sabahtayız. Ogün Şahinoğlu'nun bir haberi var. Norveçli hoca iki derbide herkesi şaşırttı. Sıra gelecekte Solskjaer sürprizi sever. İsimlere değil forma rekabetine inanıp derbi kadrosuyla fark yaratan 52 yaşındaki çalıştırıcı yeni sezon içinde yepyeni bir Beşiktaş hedefliyor. Başkan Adalı'yla ince eleyip sık dokuyor. Yine bir Fernandes detayı var. Portekizli orta saha 11 gole ulaştı ve sürekli en kritik anlarda sahnedeydi. Derbi karşılaşmasında olduğu gibi. Kaptan cevabı sahada verdi. Kaptan Mert Günok performansıyla derbiye damga vurdu. 36 yaşındaki file bekçisiyle ilgili son zamanlarda performansına yönelik bazı eleştiriler vardı. Ama Fenerbahçe karşılaşmasında derbide tam 7 kurtarış yaptı. Dikkatleri de üzerine çekti. Performansını da bir kez daha kanıtlamış oldu. Milliyet'teyiz. İkinci bölüme gelelim. Trabzonspor tekledi.
Kasımpaşa deplasmanında galip gelmek için çabalayan Bordo Maviller aradığını bulamadı. 3 maçlık kazanma serisi sonlandı. Ev sahibi Batagov'a çarpıp giren golle öne geçti 47'de. Sikan eşitliği sağladı. İki takım da birer puan elde etti. Trabzonspor için şu anda iki Galatasaray karşılaşması var. İlk önce ligde, sonra da hafta içi kupada olmak üzere. Akıllar kupada tabii ki. Bu sezon özelinde ilk hedef şu anda Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak olacak. Takvime gelelim. 17. sayfa. Aklı fikri kupada başlığı burada da var. Kasımpaşa'yla berabere kalındı. Galibiyet serisi de böylece sona ermiş oldu. Hakeme bir tepki vardı maç sonunda. Bir görsel paylaşımı da yapıldı ki hemen sağ üstte görüyorsunuz, yazıklar olsun yazısı vardı. Trabzonspor Kulübü bu paylaşımı yaparak hakem kararlarına tepki gösterdi. Paylaşım büyük etkileşim aldı sosyal medyada. Galatasaray'a karşı çok iyi olmalıyız dedi Fatih Tekke yaptığı açıklamada. Dünkü karşılaşmanın ardından basın toplantısında Galatasaray karşılaşmasına da vurgu yaptı kendisi. Manşetleri burada noktalıyoruz. Beşiktaş ve Trabzonspor'la birlikte Dünyadan Spor diyelim.